Kıymetli müminler, hak ve hukuk tanımayan, israf, insaf ve vicdandan yoksun zalimler Filistin'deki kardeşlerimizin topraklarını işgal etmeye, çocuk, yaşlı, kadın demeden canice saldırmaya devam ediyor. Geliniz duaların kabul edildiği bu icabet vaktinde ellerimizi açıp Rabbimize yalvaralım. Ya Rabbi, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek günler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bizlere nasip eyle Allah'ım. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluş nasip eyle. Mazlumların umudu, gariplerin yurdu, cennet vatanımızı ve aziz milletimizi her türlü tehlikeden koru Allah'ım.